Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, durun ben bir perdeyi kapatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün gülmeme challenge yapıyoruz. Ee, yemeğimiz de bu. Hiç havuç sevmiyoruz biz. Havuç.
Gülen havuçtan bir ısırık alacağım.
Evet, ben havuç sevmem. Evet.
Ben de hiç sevmem. Bana büyük verdi torunu. Küçüğü ben yiyeceğim diye tutturdu.
Evet.
Evet, şunu küçültüp kenara koyalım. Dur lan.
Ben de. Evet arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Evet. Dur şunu azıcık büyütüp kenarımıza alacağım. Evet arkadaşlar, başladık.
Başladık.
Durun arkadaşlar, azıcık ses vereceğim. Evet zaten.
Evet. Hadi.
Bakalım arkadaşlar.
Ya ben de oynayayım.
Alo. Efendim. İyiyim, sen nasılsın? Sera mı? Burada. Anne.
Arkadaşlar sırıtma yok. Sırıtma da yok çok.
Doğmayayım Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen ya.
Çok sırıtırsan yine avucu ısırıyorsun.
Ya <laughs> öldüm ya direkt. Öldüm ya, şansım hadi ya.
Bu ne ya? <laughs>
Arkadaşlar güleceğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gönlüm bir tarla olsa her dönümüne seni ekerim.
Ben gülmüyorum. Ayrıca havuç verecek havuç.
Kızım o tarladan çıksa çıksa bir tek patates çıkar ya.
Ucunu şurasını kopart.
Öyle deme, patates ne kadar değerlendi senin haberin
Neden?
Kafasını şurasını.
var mı?
Neden? Nasıl kapatacağım?
Isırarak.
Hayır, hayır.
Isırarak kopart Turu. Bak ben de ısırarak koparttım.
Ben havuç sevmem. Evet, o yüzden ısırıyorum.
Durun arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika, bu eller
Bekleyin, annem çağırıyor herhalde. Evet arkadaşlar, annem <clears throat> karşıda bakın diye çağırmış. Ben izin aldım evet.
Zeynep'in elleri ya. Koku da Fatma'nın kokusu. Bir konuşsana. Konuş bir. Bir dakika. Bu konuşmada Burcu'nun konuşması. Sera...
Teyze sigara on beş lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Ya ben niye güleyim ya? Ya ben niye güleceğim ya?
Aynen. Var on beş lira.
Ya ben gülmem yani. Ben niye güleyim?
Sus sus. Tamam.
Yani ben Brawl Stars kaybettiğimde ağlıyorum. Kazandığımda ağlıyorum.
<laughs> Gülme karşımda.
Benim ne sigaram var, alkolüm var.
Ay arkadaşlar güldüm ya.
De, de bunlar var diye biz adam mı bıçak?
Ben güldüm.
Oğlum bir daha bakayım, bir daha güleyim en iyisi ben. <laughs> Oğlum karşında gülün deyince ben gülerim.
Abi ya.
Hadi ye ye havucu ısır.
Evet arkadaşlar ısırıyorum.
Evet abi.
Evet şöyle görün. Havucu son kez görün yani. Yarısı gidecek çünkü. Evet havucu ısırıyoruz arkadaşlar.
Ye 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 ısır.
Ee,
<laughs> Isır ısır bitir. Gülmeseydin. <laughs>
sen de gülüyorsun. Gel oğlum havucu.
Aa, ben videoda görünüyor.
Alkolüm var, var. Onlar var. Onlar var, onlar. De, de bunlar var diye biz adam mı bıçaklamışlığımız da var Beşiktaş deplasmanında bir kere mahsus.
E.
De bunları yapıyoruz diye biz çocuğumuzun rızkını pavyonda karıla
Ya ama ne komikti, karşıda güldüler.
Sınavda başarılar çocuklar. <laughs>
Hocam sorular neden Hırvatça? Aa pardon. Matematik sorusu muydu bunlar? Siz bunlara soru demişsiniz de bunlar bildiğiniz boru ya. Kazık soru ödülleri diye bir şey olsa açık ara birinci olursunuz hocam. Hocam soruları Einstein'la oturup beraber mi hazırladınız?
Bu kopmuş.
Matematik sınavı mı yapıyorsunuz?
Neyse onu da yerim ya.
Bilim adamı seçme sınavı mı?
Bunu yerim sonra.
Bu sınava on bilim adamı girse onu da ben gerizekalıymışım deyip işi bırakır ya.
Güldüm.
Benim bu sınava zekam yetmiyor hocam. Bu sınav insan okumaktan soğutur ya. Ha sizin sınava girmişim, ha ıslamadığımda dayak yemişim.
Ya niye sınava gülelim biz ya?
Ben okumaktan vazgeçtim, alın bunu lütfen.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Diyorum. Uçarak gidiyorum.
Abi ya ben çok gülüyorum ya.
Aynen.
Şifre mi? Gerek yok, hastaneye kadar yürürüm ben.
Ha ha ha.
Arkadaşlar güleceğim ya.
Aşkım bu tarihte tatil mi olur?
Ne yapalım kızım, Haziran'da Temmuz'da Ağustos'ta kazık mı yiyelim? Bir pansiyona günlük yüz elli lira param verilir. on liraya kalıyoruz canavar gibi. Hem kimse yok. Bikini mi giydin derdin yok. Kıçın başın gözüktü mü derdin yok. Denizine git. Bak bomboş her taraf.
Gün geçtikçe pintileşiyorsun ya.
Ya ne ilgisi var kızım güneşten? Bak şöyle yapacaksın. Bak buralarıma yak. Şöyle otur. Oh.
Aşkım donuyorum.
Güneş de yanmaz zaten. Rüzgar yakar. Sen güneşin altında oturdun mu rüzgar yakıyor bak.
Montla yanayım.
Çıkar montunu. <laughs> Sen bana bikiniyle güneşleneceğim dedin de ben sana güneşlenmem mi dedim. Arada böyle hareketler yap. Isınıyorsun zaten, hiçbir şey yok.
Bir Allah'ın kulu yok.
Tatil nedir?
Deniz, kum, güneş.
Tamam deniz, kum, güneş hepsi var. Güneş sadece birazcık bulutların arkasında kalmış. Ama var yani burada. Sonuçta güneş olmasa burası karanlık olur. Gece olur. Al kum. Al. Birazcık ıslanmış. Nemlenmiş tabii, birazcık hava serin. O yüzden nemlenmiş olabilir. Bak ısındım, adrenalin. Bak iki hareket et ya. Ben niye üşümüyorum? Çünkü hareket ediyorum. Oturmuşsun oraya, üşüyorsun tabii.
Aşkım iyi misin?
Gel toş babana koş.
Aa, buna çok.
Na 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 na. Gel toş babana koş.
Abim havucu yememek için. Evet, abim karşı gülerse abim güler soğudu burada. Arkadaşlar
Arkadaşlar banyo yapmaya çalışıyor. Kadın oradan geliyor, tekneyi ısıtıyor. Teknenin içine daldı su yine.
Anne!
Arkadaşlar ya perdeden çok ışık vuruyor.
Anne bir bakar mısın? Şuradaki peçeteyi verir misin bana? Şurada peçete var. Buyur. Ay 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 elime mi sıçtın ya?
İşe girmişsin.
Evet girdim.
İyi, şimdi de çık.
Ne?
İşmiş yok, çalışmayacaksın.
Diyorsun.
Diyorum.
Ya bu ne ya? Bakın şimdi o hareket edecek, o dede korkacak. Korkma. Koyun.
Diyet kafa yapıyor aynen. Diyet yapıyorum. Diyet yaptığım için oluyor galiba. Anlıyorum. Anlıyorum, gerilmeyeceğim. Çok sakin olmaya çalışıyorum şu an. Bir şey istemiyor canım. Ge- gerginim şu an, konuşmak istiyorum. Uykusuzum ve gerginim o yüzden.
Pirma beş numara bez var mı?
Çocuk için mi abi?
Yok abi, ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma. Seviyorum, keyif alıyorum.
Ay ya. Çok saçma. Evet arkadaşlar ya şu telefonu şuraya koyacağım ya.
Ya.
Çok ışık vuruyor benim suratıma.
Evet arkadaşlar şu an
Durun arkadaşlar az düzenlenip geri gelelim.
İngilizce saymayı biliyor musun sen?